Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekemediğim için gerçekten sizden özür dilerim. <clears throat> Yani bir hesap gitti. Hesaba bir şey oldu. Ondan sonra şimdi uzun zamandır çektiğim videoları da beğenemiyordum. Ama şimdi bununla ilgili bir video geldi aklıma. Burada video çekeceğim. Çok sorun olacağını düşünmüyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Her an başlayalım. Her an dedim. Neyse, hemen başlayacağız. Ama arkadaşlar, şu şekilde arabamız var. Arabamızın şimdi rengini ayarlayalım. Okey, bu değil. Bu. Bu kadar para biriktirmemiz gerekiyor. Reklam izleyelim arkadaşlar. Şöyle.
Telefondaki reklamları 10 saniyede
Evet arkadaşlar, sizin için kısa, benim için çok uzun bir aradan sonra, yani yarım saat falan reklam izledim arkadaşlar. Yani ne desem ki. Mesela arabayı gösterdik. Arka böyle. Plakamız da var ha. Şimdi kariyer. Kasabada serbestçe dolaşacağız. Drift atacağız arkadaşlar.
Some people just aren't real. But on Tango.
Tövbe estağfurullah. Nedir için? Bence gayet iyi drift atıyoruz. Arkadaşlar, oyun biraz güzel zorunda kaldım. Ben videoyu durdurmuşum. Açıldığında nasıl haber verirsin? Şimdi arabanın hız sınırlarını söylüyorum. Şimdi başlıyorum.
Geldim arkadaşlar. Buraya girdim. İşte bir şeyler yapıp geçelim. Buraya bak. Evet arkadaşlar, artık benim modumdayız. Arkadaşlar siz yorumlara oynamadığımı sormadan ben size söyleyeyim. Car Parking 3D diye bir oyun arkadaşlar. Ben de arkadaşımın oyunu oynuyorum. Yani gayet eğlenceli bir oyun gördüğünüz üzere. Ama arabalar bir tık pahalı. Onun dışında bir sorun yok. Video tam kayıttaymış. Arkadaşlar Evet arkadaşlar. Bazı reklam çıkabiliyor ama o kadar da olur yani. O kadar da çok sorun etmiyor. Evet arkadaşlar, birazcık da para kasalım. Kariyer.
Arkadaşlar alamıyorum.
Evet arkadaşlar, para almak için reklam izlemeniz dışında kesinlikle ama kesinlikle reklam çıkmadan çıkın oyundan. Tekrardan oyuna girin.
Da oyuna yeni başladım, bakalım ne aldım.
Kraps Medusa. O şey hileli olmayan değil mi? Hileli mi?
Yok, olmuyor. Bak adamın dükkanına gidiyordu, ben de oradan bastım, bana doğru gitmeye başladı.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar en iyisi biz de çıkalım. Bir Roblox atalım. Şimdi VPN'imizi açalım. Hiç beklemeden açmak istiyorum. O yüzden direkt Almanya'ya bağlanacağım. Hadi be. Açılırsa artık.
Bak satına satına bak satına satına.
Давай-ка Saturna Saturnita. Haydi ya, haydi ya, haydi ya, haydi ya. Oğlum diğer VPN'e geçeceğim ha. Ha, adam ol. Gerçi diğer VPN daha iyi. Ama neyse. Bu sınırsız süreli olduğu için buna bağlanıyorum. Yoksa ayrı bir sebebi yok bunun. Arkadaşlar bu arada bugün 4 farklı oyun oynamayı düşünüyorum eğer oynayabilirsek.
Evet arkadaşlar. Bugün Roblox'ta takılacağız yani hiç çıkıp başka bir oyuna gireceğiz zannetmiyorum.
Brain Rot Çal. Hadi bakalım.
O ne lan?
Sıfır hile arkadaşlar. İsterseniz hileli olana da girelim. Ama sıfır hile olana girmek istiyorum.
Oha be.
Hadi bakalım.
Şimdi ben böyle takılıyorum.
Hemen bak yeni güncelleme gelmiş.
Ben ona girmedim.
Aa, hayır. Brain Rot çalma.
Ben ona girmedim işte.
Neydesin ki?
Benden girersen görürsün.
Sen bende ekli değilsin ya. Ekleyelim.
Ay, çıkmak da istemiyorum.
Arkadaşlar şöyle Brain Rot yok. Şöyle.
Şüpheli.
Sadece şu arkadakini görüyorsanız şu arkadaki de yok. Bakın şu yok. Yok yok. Bir bakalım, aklıma bir şey geldi şimdi. Şimdi ben buradan böyle başlayıp tam buraya kadar çektim ki. Neyse kapat. Hadi be. Arkadaşlar başka bir oyuna girelim.
Git git Allah kaçıyor. Hadi.
Of. Ben Egemen'e istek atayım şimdi.
Lan ne, sen nesin lan?
Eşek kadar bir şeyle geliyor burada.
Peki ben sana isteği attım. Sen çıktığın zaman kabul edersin. Evet arkadaşlar, biz de o sırada uçak eğitimi denilen değişik bir oyuna girelim. Hay bakalım, inşallah açılır. Evet, yes sir, açıldı. Şimdi buradan da açılması lazım.
E gelmedi. Aa.
Bir kere bu ben değilim. Yani şu anki hesabım. Şunu kabul et. Lan sana istek at. Bu Brainrot şeyinin kurucusu.
Niye kabul etmiyorum?
Kabul ettim zaten.
Allah Allah. Oha lan. Kurucusu oyunda.
Aha, başladı.
Arkadaşlar akşam bana Samir bu oyunun kurucusu yani Samir benim bana istek atmış.
Olmaya da bilir bu arada. Olmaya da biliyorsun. Ya bu çok kolaymış. Ben böyle sonsuza kadar giderim.
İnşallah. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Bir de şurada belki. Hadi başladı.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakayım biz nerede çalışabiliyoruz. Evet, burada çalışabiliyoruz. Train diyelim.
Sen başladı. 7. gün.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben galiba anladım galiba ama. Burada duruyorsun, gelişiyor, gelişiyorsun, gelişiyor, gelişiyorsun. Ondan sonra yarışa katılıyorsun. Abi burada ne yapacağım?
Ne bileyim. Çarpıyoruz.
Basıyor.
Neyse, boş ver şimdi.
Hah gitti. Hah tamamdır. Zıplayarak gidiyorlar. Oha bir adamlar çarpıyor.
Oha oha, ne biçim uçtu lan.
Ben şu anda gelişiyorum.
Ya abi. Ha sen değilmiş.
Hı. Hemen bir brain rot çalma oyununa Sami girerse sen gir ondan, tamam mı?
Oyun güzele benziyor.
Lan arkama çok fena bir pet geldi.
Hadi birinci bitsin.
Oğlum adamlar aşırı hızlı uçuyorlar.
Ama biz de gençiz, biz de yaparız abi, değil mi?
Ben ikinci yeri bitireceğim daha yeni.
Ben de şu an ikinci yere doğru gidiyorum.
Hı. Okey. Çark çevirebiliyor muyum? Çevireyim. 50 bin geldi. Bir kere daha çeviremiyorum. Neyse en azından gittik. Yani aldık bir şeyler bakayım.
Çarkı nasıl çeviriyordu?
6, 5, 4. Oha adamlar fişek gibi. Gibi. Çarkı şuradan çeviriyorum.
Ama çark da çok yavaş dönüyor.
Ne yapayım?
Oha lan.
Oha 520 enerjim oldu.
Ha. Oha lan ne kadar hızlı ya. Ya istemiyorum.
Evet arkadaşlar, vallahi ben devam ediyorum. İkinci oyunumuz bu. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere gizli hediyemiz var. Gizli hediye. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi bir yarış yapmasak bence iyi olur. 3, 2, 1. Oo, hızlıyız. Hem de aşırı hızlı gidebilirim. Daha maksimum hızıma ulaşmadım bile. Hadi.
Abi ben senden gördüm diye biliyorum. Kim kaçtı lan?
Galiba ben. Evet ben. Daha tam maksimum hızıma ulaşamadım. Neyse abi. Biraz otomatik tren yapmaya devam edelim. Kaslalım birazcık daha. Tamam, şu an treni bırak. Çalışmaya gerek yok.
Ya istemiyorum ya. İstemiyorum. Al bak, yandaki şeyleri asla asla açma. İlla seni kupa giditmeye zorluyor.
Yo. Neleri açmayayım?
Şunları.
Hı.
Ben açmıyorum.
Bak, otomatik şeyi açınca bak kendisi böyle yarışıyor. Bunu açınca otomatik kendisi şey yapıyor. Çalışıyor. Hı, Planet.
Benimki şu an otomatik çalışıyor.
Hı.
Acaba iki şey açtım.
Aha, yeni uçak açtım. Maksimum hızıma ulaştım. Hemen yeni uçağım nasıl?
Bir bak.
100 tane kupaya aldım.
İyi.
Nereden aldım da göstereyim şuradan. Sen de
Biliyorum. Oo, benim uçak bir hızlandı mı?
<laughs>
Şimdiden.